Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, Horse Turk kanalına hoş geldiniz. bir Mart Pazartesi Bursa Gündüz At Yarışları tahminlerini sizler için birazdan yorumlayacağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma. E, videolarımızı başarılı buluyorsanız, faydalanıyorsanız videonun altındaki beğeni tuşuna basarak bizlere destek olmanızı rica ederim. Yine videonun altındaki yorumlar kısmından tahminlerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Gelelim Bursa yarış programına. Yeni bir ay, yeni haftanın ilk günü. Umarım biz de başarılı olarak güzel bir başlangıç yaparız yeni aya bir Mart'ta. sekiz koşulu bir program var. Bursa'da ikinci koşuyla yedili plase başlayacak. yedili plase için ben bir numaralı Sarı Mermi'nin yeterli olacağını düşünüyorum. Safkan güzel ikincilikler serisi yakaladı. Yarın uygun grupta e, Yunus Emre Yüksel aprantisiyle ilk ikiyi bozmayacağını düşünüyorum. İkili oynamak isteyenler için ise uzayan mesafeye yatkın bir pedigrisi olan üç numaralı Wild Bill'i değerlendirebiliriz. Evcimen ekürisinden bir üç şeklinde bir ikili denemesi yapılabilir gibi geliyor. Boş koşuda altılı ganyan harçlığı çıkartmak amacıyla e, yedili plase içinde bir numaralı Sarı Mermi banko adayım. Gelelim üçüncü koşuya. üçüncü koşuda altılı ganyan başlıyor. Yamak bir yarış aprantiler mahsus, dolayısıyla zor bir yarış. İlk ayak olması sebebiyle de ayrıca temkinli olmak gerekiyor. iki bin metre mesafede yapılacak on bir tane İngiliz atının mücadelesini ben altı atla geçmeyi planlıyorum. Ee, fazla detaya girmeden sıralamam şu şekilde: bir numaralı Lord of Time, son yarışını ölçü almıyorum, yazılır. iki numaralı Hasan Efe, e, bu tip mesafelerde her zaman iyi koşuları koşan bir hakim yavrusu yazılır. üç numaralı Honorable daha ziyade kısa mesafelerde başarılı olmuş gibi gözükse de sonuçta babadan bir Pleasant Perfect yavrusu, dolayısıyla mesafe kabiliyeti var. Yazılabilecek üçüncü atım. dört numaralı El Patron her zaman bu mesafelerde etkili yarışlar koşabilir. Mertcan Akın başarılı bulduğum aprantilerden yazılır. Yine beş numaralı Trey Fontaine e, sürekli istikrarlı koşan bir isim. Aytek Dülger'le yazılır ve yine son zamanlarda başarılı bulduğum e, Görkem Özçelik idaresindeki altı numaralı Biornet de burada bomba adayımdır. Sıralamam şu şekilde, ayrım yapılmaksızın bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde ilk ayağa geçiyoruz Bursa'da. İkinci ayak şartlı dört dişilere ait bir yarış iki bin metre mesafede yapılacak. Bu normalde bu, e, bu grupta bir numaralı Aydur'un e, Fırat Arslan idaresinde ben şahsen kazanmasını bekliyorum. Uzun mesafeye de son derece yatkın. E, hatta e, riske girilip belki alternatif tek bile düşünülebilir ama ben yanına iki ismi daha önermek istiyorum. Onlar da iki numaralı Fanizan, ilerleyen yaşına rağmen uzayan mesafelerde iyi koşabilecek bir isim ve son olarak da çok uygun kilosuyla Ali Can İnci aprantisiyle beş numaralı Tavus Kuşu da bir diğer rakip olabilir. Kısacası ya bir numaralı Ayduru tek ya da bir iki beş şeklinde geçebiliriz Bursa'da ikinci ayağa. Üçüncü ayağa geliyoruz. Maiden bir yarış, dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafeye çıkıyorlar.
E burada bir safkan rakiplerinden çok daha dikkat çekici bir performansa sahip. O da tabii ki sekiz numaralı Al Fugara. Mehmet Kaya da yanılmıyorsam yarın programda iki tane at biniyor. Bunlardan biri de bu koşu için gelmiş olduğunu düşünüyorum. Bana göre kazanması son derece normaldir. Banko olacaktır. Üçüncü ayakta Bursa'da sekiz numaralı Al Fugara. Gelelim altıncı koşuya. Kısa vade yedi bir yarış, bin dört yüz metre mesafede yapılacak. E, günün e, en zevkli koşularından biri, hatta en yüksek ikramiyeli koşu günün bu programın için konuşuyorum tabi. Burada tabi üç safkan diğerlerinden hemen ayrılıyor. Onlar da son yarışlarında beraber koşmuştular zaten. Bahsettiğim isimler tabii ki birini İzmir'de koşmuştular. Grup üç bir yarışta orada. E, Pıtır'ın ikinci olduğu, Onar Bey'in üçüncü olduğu ve Derviş Bey'in dördüncü olduğu yarış. E, o yarışı da Hızlı Ahmet kazanmıştı tabi, on beş boy gibi bir fark yapmıştı. Bu üç isim Hızlı Ahmet'in olmaması nedeniyle bir nevi rövanşa çıkıyorlar. Ben bu üç ismi ayrım yapılmaksızın yazılmasını düşünüyorum. Hatta Özcan Yıldırım faktörüyle ben de dört numaralı Derviş ve biraz daha ön planda olsa da istikrarlı koşularıyla bir numaralı Pıtır ikinci atım ve belli bir kalitesi olduğuna inandığım iki numaralı Onar Bey de Mehmet Kaya ile üçüncü atımdır ki Mehmet Kaya programda koşturacağı iki koşudan biri de burasıydı. Diğeri de bir önceki koşuda Alfugara ile banko vermiştik. E, dolayısıyla Onar Bey'i de ihmal etmemek gerekiyor. dört bir iki şeklinde bir sıralamam var. E, kısa vade yedi bu yarışta. Gelelim bir sonraki yarış yedinci koşu. beşinci ayak dört yaşlı Arap atları Maiden bin dört yüz metre mesafeye çıkıyorlar. on isim start oluyor. Bir tane eküri avantajı da var bu yarışta. E, ben son yarışlarını, son ikinciliğini beğendiğim elli üç kiloyla da koşacak olmasının da verdiği avantajla sekiz numaralı Rapid'i ön planda e, göstereceğim ama e, Maiden yarışlar öyle Bursa'da kolay kolay favorilerin geldiği yarışlar değildir. Sürpriz arama noktasında öncelikle bir numaralı Baba İrfan'ı yazmakta fayda var. Sürekli istikrarlı koşan bir safkan. Beğendiğim aprantelerden yine Fırat Arslan idaresinde ikinci şanslı atımdır. Ve bir de burada üç numaralı Kızılçağ'dan da verdiği araya rağmen ters bir yarış gelebilir. E, düzeltiyorum. üç numaralı Dağa Basan, yanlış söyledim. İlk start olmasına rağmen bir numaralı starttan çıkacak olan üç numaralı Dağa Basan benim üçüncü atımdır. dört numaralı Kızılçı yanlışlıkla söyledim. Bilginiz olsun. Sıralama şu şekilde beşinci ayakta sekiz, bir ve üç numaralı safkanlardır. sekiz, bir ve üç notlarımda bu şekilde almışım. sekiz, bir ve üç. Gelelim son koşuya. sekizinci koşu. Handikap on dört bir yarış. Handikap on dört yarışlar yine sürprize müsait zor yarışlardır. Mesafe bin üç yüz kım. E, bu yarışta ilk şansı atı ben bir numaralı Büyük Hacıbay'a vermek istiyorum. Ali Can İnci idaresindeki aprentisiyle benim ilk şansı atımdır. Yine belli bir kalitesi olduğuna inandığım iki numaralı My Little Knight Sinan Özen idaresindeki daha önce dört kez koşmuşlar, iki kez kazanmışlar. Yazılar uyumları yüksek çünkü.
Yine bir müddet ara vermiş olsa da grubun kalite isimlerinden biri olan üç numaralı Oğlum Barış, sürekli istikrarlı koşan iyi bir Kaneko yavrusu üçüncü at olarak yazılır. Verdiği aradan etkilenmezse iyi koşar. Yine sekiz numaralı Demir Batur e, bomboş kilosuyla iyi yarış beklediğim bir başka isimdir. Ve burada son olarak da size önereceğim safkan yine bomboş kilosuyla on üç numaralı Alija'dan da e, Görkem Özçelik aprantisiyle e, bir sürpriz denenebilir. Sıralamam son ayakta şu şekilde. bir numaralı Büyük Acıba, iki numaralı My Little Knight, üç numaralı Oğlum Barış, sekiz numaralı Demir Batur ve on üç numaralı Alija. Bu beş safkana ayrım yapılmaksızın yazılması gerekli diye düşünüyorum. Evet, Bursa tahminlerim böyle. Programda tekrar hatırlatmak gerekirse üçüncü ayakta sekiz numaralı Alfugara Banko. Alternatif tek arayanlar belki bir numaralı Ayduru'yu deneyebilirsiniz. Ağır kilodan etkilenmezse ondan da kazanması benim için normal olur. Bu iki safkanı ön plana çıkarıyorum Bursa'da. Özellikle ilk ayak ve son ayağı sürpriz anlamında Bursa'da dikkat etmekte fayda var. Ee, bir sürpriz olacaksa birinci ve sonun, sonuncu ayak yani altıncı ayaktan bekliyorum. Evet, e, Bursa için söyleyeceklerim bu kadar. Notlarıma baktığımda e, akşam Şanlıurfa tahminlerini de kanalımda bu videodan hemen sonra bulabilirsiniz. E, Bursa için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı oluruz. Sizler de kendi tuttuğunuz atları yazarak mutlaka kendinize ait bir tahmin çıkarabilirsiniz. Bizim atladığımız safkanlar da olabilir. Sizler yorumlar kısmından isterseniz bunu belirtebilirsiniz. E, bilgi paylaştıkça e, güzeldir bence. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, bir başka tahmin programında görüşünceye kadar yarın Bursa için herkese bol şanslar dilerim.